Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım bugün de çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Herkese keyifli, huzur dolu hafta sonları diliyorum. Evet, bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişi benim için doğru insan mı, doğru kişi mi? Ona güvenebilir miyim? Yani tabii ki onun düşüncesi, onun bilinçaltındaki niyetine bağlı olarak gerçekten bu insan sizin için güvenilir mi, doğru kişi mi? Ona duygularında, söylediklerinde, davranışlarında güvenmeli misiniz? Yani bu ilişkinin şöyle bir durumuna ve akıbetine bakalım istiyorum. Evet, burada sizin de tabii ki almanız gereken mesajlarla birlikte aklınızdaki kişinin düşüncesi ve niyetine bağlı olarak bunları öğrenmiş olacağız. Hadi bakalım, aklınızdaki kişi her kim ise ona niyetinizi alın. Bir bakalım, öncelikle şunu sormak istiyorum. Niyet ettiğiniz, düşündüğünüz kişi sizin için doğru kişi mi? Doğru insan mı? Onun size dair gerçek düşünceleri ve gerçek niyetini de alıyorum. Değnek altılısı, kupa altılısı, kılıç beşlisi, kılıç kraliçesi. Şöyle yapalım. Tılsım kralı ve adalet. Aslında bir tane daha alacağım. 7 olsun. Değnek sekizlisi. Evet, şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi sizin için doğru kişi mi diye sorduğumuzda şöyle söyleyeyim. Evet, tutkulu, hırslı bir insan. Yani hep böyle kendi hırslarında belki ilişkide de genel anlamda da ilişkiyi de kendini de kurban ettiği bir durum oluşuyor. Yani bu insan çok zor bir insan, onu söyleyeyim. Çok kontrol etmeyi seviyor. Yani her şey ilişkide de genel olarak da onun istediği gibi olsun istiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani birazcık bencillik enerjisi var. Aslında çok çocuksu yanları var iç dünyasında. Hani duygularını, sevgisini bunları çok fazla hissetse de çok gösteremeyen bir yapısı var. Yani her şeye daha çok mantıklı, daha böyle nasıl diyeyim, hani stratejik bakan, dediğim gibi kontrol etmeyi seven, disiplinli bir insan. Bazı kriterleri var ve bunları asla aşamıyor. Aşılmasına da izin vermiyor. Bir kere bakın şunu net olarak söyleyeyim. Bu insan her daim her konuda zafer kazanmak isteyen, dediğim gibi hırs çok fazla ve bu hırs aslında hem sizi hem ilişkinizi zaman zaman çok fazla yaralıyor ve zedeliyor. Sonrasında bu kişide pişmanlık duygusu oluşuyor.
Aslında hakkaniyetli olmak, adil olmaya çalışıyor. Yani ilişkiyi de kendi açısından davranış ve düşüncelerini de bir şekilde dengede tutmaya çalıştıkça aslında size farkında olmadan haksızlık yaptığının da farkına varabiliyor. Hani dediğim gibi bir şey yapıyor, kırıyor, incitiyor ama sonrasında yine hani üzülen, pişman olan o oluyor. Ama ketumluk enerjisi de o kadar fazla ki her şeyi kendi iç dünyasında çözmeye, halletmeye çalışan bir yanı var. Zaman zaman şöyle söyleyeyim, biraz kafasına göre canı isterse o an sizinle bazı şeyleri paylaşıyor. Ama bu kişi gerçekten bir konuda çok hırs yaptıysa, bir şeylere canı sıkıldığında da böyle kendi içine kapanan ve tamamen kabuğuna çekilen bir durum oluşturuyor. Ama size karşı her daim bir etkileşim var. Birazcık da stresli bir insan. Yani hani burada onun tabii ki karakteristik özelliğini de söylüyorum. Kendinizle ilgili, kendi düşünceniz, bilinçaltınızla ilgili de bu duyguyu tabii ki karşılık olarak alabilirsiniz. Yani bu insan sizin açınızdan, bir saniye şuradan kartlarımı alacağım. Sizin açınızdan aslında evet size çok değer veren duygular hissetse de dediğim gibi çok kontrol etmeye çalıştığı için biraz da mantık çok fazla onun hayatında. O yüzden bu konuda birazcık gelgitli durumlar sağlıyor. Şimdi bu destemle de şunu soracağım. Yani burada hani aslında karşılıklı gibi olacak ama sizin için doğru kişi mi dediğimizde bir bakalım sizin bilinçaltınız nedir? Yani sizin bilinçaltınızda uyum olarak neler var? Birbirinize benzeyen ya da zıtlaştığınız durumlarınız mı var? Bir bakalım. Bunu sizin için açıyorum. Kılıç üçlüsü. <laughs> İmparatoriçe, değnek, kılıç sekizlisi pardon. Aslan adam, kupa kralı, kılıç yedilisi, kılıç dokuzlusu. Arkadaşlar siz hiç bu insana güvenmiyorsunuz ki. Yani bu ilişkide bakın inanılmaz bir zıtlaşma var. Şöyle söyleyeceğim. Bu kişinin sürekli size yalan söylediğini düşünüyorsunuz. Belki de gerçekten hani yakaladığınız yalanlar veya size karşı yaptığı hatalar olabilir. Hani acaba arkamdan iş mi çeviriyor? Sürekli Kalbinizi kırması, sürekli incittiğini düşünmeniz, kendinize olan güveninizi, kendinize olan inancınızı çok fazla kaybettiğiniz durumlar oluşturmuş. Ama ona karşı da kendinizi o kadar savunmasız hissediyorsunuz ki elinizi kolunuzu bağlıyor. Bu ilişkide çok fazla fedakarlık yaptığınızın farkındasınız. Fedakarlık yapıyorum. Aslında ona şu konuda güveniyor gibisiniz. Yani sizi sevdiğini, kalbinin size ait olduğunu hissediyorsunuz ama sizi burada tedirgin eden ve sürekli uykusuz geceler yaşatan durumlar var. Belki hani geçmiş zamanda yaşadığınız bir durumla alakalı olabilir. Onun hala hayal kırıklığını ve güvensizliğini yaşıyor olabilirsiniz veya gerçekten kendi hissiyatınızda sürekli size, bakın adalet kartının altında geldi kılıç yedilisi, haksızlık yaptığını, arkanızdan iş çevirdiğini, yalanlar dolanlar söylediğini ve her defasında sizi böyle çaresiz bırakıp uykusuz geceler yaşattığını düşünmekten artık gerçekten yolunuzu kaybettiğiniz bir durum oluşmuş. Ama burada zıtlaştığınız konu, o çok aktif bir enerjide. Tamam, siz de belki kendi iç dünyanızda kontrol etmeyi seviyorsunuz. Ama burada ona karşı inanılmaz bir güvensizliğiniz var. Yani hiçbir şekilde hani şey gibi düşünün. Mesela siz o kadar ikilemde kalmışsınız ki bu kişinin sizi aldattığını düşünüyorsunuz ya da size yalanlar söylediğini düşünmenize rağmen sizi her defasında kalbinizi yaralamasına rağmen yine de kopamıyorsunuz. Yani çok inanılmaz bir zıtlaşma var birbirinizle. Evet, o kişi hırslı. Bu bir gerçek. Dediğim gibi bencillik de var. Çok haksızlığa uğradığınızı, haksızlık yaptığını ve bu ilişkide aslında onun kendi hırsları yüzünden, kendi hevesleri yüzünden hep sizin elinizin kolunuzun bağlandığı ama ondan da gidemiyorsunuz. Yani karşılıklı olarak bu şekilde bir zıtlaşma durumu var. Bu kişi her defasında belki bir şeyleri telafi etme çabasına giriyor ama yeterli gelmiyor. Siz ona olan güveninizi bir kere kaybettiğiniz için hani kendi yolunuzu çizemiyorsunuz. Dediğim gibi kopamıyorsunuz. Bir tarafta da ya öyle bir şey ki hani mantığınız artık hani bırak git kendi yoluna bak diyor. Kalbiniz sanki onda kalmış ve daha çok kalbinizdeki o yoğun duyguyu hissettiğiniz için de bazı durumlara göz yummaya çalışıyorsunuz. Onu affetmeye çalışıyorsunuz. Haksızlığa uğramanıza rağmen ama her defasında yine kırılan, üzülen siz olmuşsunuz. Bu da sizde artık böyle hani kendinizden o kadar eminken, her şeyin farkına varmışken kendinize olan güveninizi de kaybettirmiş bu kişi. Yani buradaki dediğim gibi karşılıklı olarak çok zıt bakışlar var. Yani zıt düşünceler var her iki tarafında.
Burada bir dursun bakalım. Peki. Peki bakalım. Aklınızdaki kişiye gerçekten güvenmeli misiniz? O kadar güvensizlik çıktı ki. <laughs> Yani siz ona hiçbir şekilde güvenmiyorsunuz ama kopamıyorsunuz da. Peki siz beni dinleyen arkadaşlarım, aklınızdaki kişi gerçekten güvenilir bir insan mı? Ona güvenmeli misiniz? Bakalım sizin burada almanız gereken nedir? Yeniden karıştıracağım. Çok içim almadı o şekilde. Asılan adam, Kılıç Prensi, Ay kartı, Kupa Şövalyesi, Değnek Dörtlüsü ve Yıldız. Biraz zorlayıcı geldi ama <laughs> sonrasında bir çözüme geldik. Dur bakalım. Diğer kartlarımdan da almak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi güvenilir mi? Ona güvenmeli misiniz? Yani size ne sunabilir? Bakalım. Mum, gizli, savaş, ok, sarımsak ve fanus. Buraya bir deste daha alacağım. Pişman olma, nazar ve yıldız düşüklüğü, kalp kırıklığı, incinme, öfke patlaması, uyum ve denge, fedakarlık. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Biraz geçmiş enerjisi, tabii ki şu anki güncel enerjiye de bağlı olarak geçmişte bazı fedakarlıklar yapılmış. Yani sürekli ilişkinizde gerçekten inişli çıkışlı durumlar yaşanmış. Bakın bu insan bir kere sizin yokluğunuza aslında böyle bir mum gibi eridiğini, sizinle aydınlandığını, yine aslında dediğimiz yere geldi. Hani o kişi ile ilgili az önceki sorduğumuz yerde her defasında pişmanlık duygusu oluşturmuş. Evet, bu kişinin bakın sizden gizlediği, sakladığı bir şeyler var. Yani bu durumu, bu şüpheyi hissediyorsanız doğru olabilir. Özellikle geçmiş enerjisinde. Yani aldatma, aldanma ya da bu sadece hani gizli saklı olan şey aldatmak, ihanet değil. Gizlediği, söyleyemediği şeyler de olabilir. Çünkü çok fazla Kendine güvenmesi ve bunu toy bir enerjiyle yapması yanlış hatalar yapmasına sebep olmuş ve aranızdaki ilişkinin enerjisini düşürmüş. Bakın nazar ve yıldız düşüklüğü. Yani enerjinizi ciddi sıkışmalar olmuş. Ay, savaş, kalp kırıklığı ve incinme. Yani buradaki belirsizlikler, karanlık düşünceler, yüzeye çıkamayan bu belirsiz konularla ilgili hep bir çatışma, hep yani kendi iç dünyasında da sizinle ilgili olan durumda da hep bir savaş yaşanmış ve gerçekten kırılan, incinen yine siz olmuşsunuz. Şimdi şu anki duruma baktığımızda şöyle bir arkadaşlar, burada bakın bir değişim var. Aslında belirsizliklerin, gizli saklı olayların ortaya çıktığı, bu kişinin size duygusal olarak bir eyleme geçmek ve bu konuda yönünü, hedefini tam olarak belirleyip bu konuda kararlı bir şekilde ilerleme ama bir patlama noktasına da gelmiş. Çünkü kendini o kadar aslında güvensiz hissediyor ki çok böyle hani özgüveni varmış gibi görünse de ya bu kişi şöyle söyleyeyim, boşluğa düştüğü anda, kendini çaresiz hissettiği anda oradan oraya savrulabilecek bir insan. Yani bu da tabii ki ilişkideki güven duygusunu zedeliyor olabilir. Değnek dörtlüsü, sarımsak, uyum ve denge. Bakın değnek dörtlüsüyle yani bu kişiye güvenebilir misiniz? Hele ki size vaat edecekleri şeyde, ilişkinin geleceğinde de evet bu kişinin geçmişte hataları olsa da bunlardan fazlasıyla pişmanlık duyduğu, yaptığı haksızlığın zaten farkında olduğu ve sizinle aynı çatı altında olmak, sizinle mutluluğu yaşamak, onun yaralarını ve sizde açtığı yaraları aslında iyileştirmek istiyor. Yani birlikte iyileşmek ve burada bakın yıldız kartıyla hani güvenebilir misiniz dediğimizde evet bu ilişki bir şans daha hak ediyor. Bu ilişkide o karanlık olayların, sıkıntıların yeniden aydınlanacağı bir durum var. Belki de onu kendini hapsettiği tüm olumsuzluklardan kurtaracak yine siz olabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki burada zaten fazlasıyla fedakarlık yapmışsınız ama biraz daha fedakarlık yapmanız aynı şekilde onun da bu fedakarlığı yapması gereken durumlar var gibi. Ya şöyle söyleyeyim, aslında burada hani kişinin sizin için doğru kişi mi, ona güvenmeli misiniz dediğimizde ya tabii ki hiç kimse hatasız değil biliyorsunuz. Herkesin hataları var, herkesin karanlık yönleri vardır. Bu insan hata konusunda çok <laughs> böyle sınırını aşmış bencillikleriyle de. Ama aslında özünde bambaşka yerlerde olan bir kişiliği var bu insanın. Yani onu yanlış yönlendiren yaşam koşulları, çocukluğunda ya da aileden gelen bazı durumlarla ilgili de gerçekten hep oradan oraya savrulan bir durum olmuş ve bu ilişkisinde, yani sizinle ya da başka biriyle de daha öncesinde olan ilişkilerinde çok fazla etkilemiş. Hani böyle yavaş yavaş bir ruhsal olgunlaşma durumu içerisine girmiş. En azından bu kişinin vereceği vaatlere güvenebilirsiniz. Ama bu hani evet gözünüz kapalı güvenebilirsiniz olayı değil. Zaman zaman çatışmalar da yaşayabileceğiniz durumlar olabilir diyor kartlarımız. Peki bunları bir alalım. Peki bu durumda siz ne yapmalısınız diye soracağım. Desteği size kullanmıştık. Yine bunu kullanalım. Bu durumda beni dinleyen arkadaşlarımın ne yapması gerekiyor? Aklındaki kişiyle ilgili almanız gereken, size yol gösterecek mesajlar nedir? Bakalım siz ne yapmalısınız bu durumda? Kader çarkı, kupa ası, değnek ikilisi. Ay, kartları alamıyorum. Kayıyorlar hem de kalın biraz. Adalet. Oh, çok iyi. <laughs> Kupa sekizlisi. Diğerlerinden de almak istiyorum. Melek kartlarımızdan. Bakalım melek kartlarımızın sizlere mesajı ne olacak? Rehberliği ne olacak? Zafer. Ay, alamadım. Ve son olarak işaret kartlarından almak istiyorum. Vazgeçme, ilerle, aile. İşaretleri fark et. Şimdi arkadaşlar kartlarımız diyor ki bu ilişkide yaşadığın, bu birliktelikte yaşadığın olumsuz ve olumlu olan her ne varsa aslında senin kadersel olarak yaşaman gereken durumlardı. Bu ilişkide şans var mı? Evet var. Bazı şeyler yeniden oluşabilir ama burada öncelikle senin hayatında artık kararlarını, bakış açını, kendini baştan aşağı yenilemen ve değiştirmen gerekiyor. Sonrasında şans senden yana olacak. Çok ikilemdesin. Harekete geçmen, ertelediğin konularla ilgili artık Bazı şeyleri akışa bırak. Kendini zorla bir şeyleri oldurmaya çalışma. Çünkü sen adalet istiyorsun. Haksızlığa uğradıysan evet, ilahi adalet tecelli edecek. Yani adalet tıkır tıkır işliyor. Hiç endişe etme diyor. Ne olursa olsun bu adalet senin için tecelli edecek ve senin lehine olacak sonuçlar. Belki senin açından ya da ilişki açısından diyelim, sizin açınızdan değil, ilişkiniz açısından karşı taraf için sıkıntılı bir durum olabilir ama en azından sizin için dengeli ve sizin lehinize olacak doğru sonuçlar ve seçimler çıkacak. Sen yeter ki artık vazgeçemediğin, korktuğun her ne varsa her şeyi arkanda bırak. Yani kendini geri çek. Eğer bu ilişkide sürekli haksızlığa uğrandığını, sürekli yıprandığını, acı çektiğini düşünüyorsan bırak, korkma diyor. Sevgini, duygunu geride bırak ve yürü. Yani önüne bak. Bakın buradaki şu olay şu değil. Yani hani sevginden, sevdiğin insandan vazgeç değil. Sizi yıpratan bir ilişki ise, sizi aşağı çeken ve sürekli size haksızlık yapıldığını, hakkınızın yendiğini düşündüğünüz bir ilişki ise korkularını da, duygularını da her şeyi arkanda bırak ve git. İlerle. Bazen veda etmek, bazen bitirmek, inanın bu ilişkide daha iyi bir kavuşmanın veya bir şeylerin düzeleceği varsa en azından bunu kadersel olarak, buna inanarak yap diyor. Ve sonrasında bakın zafer, arzun gerçekleşiyor. Böyle devam et diyor. Harekete geç, bu durumda hakikatinden haberdarsın. İçgüdülerine güvenmen ve kendini sevgiyle savunman gerekiyor. Artık yapman gerekeni yap. Seni bu kadar saplantı haline getiren, dediğimiz gibi sizi aşağı çeken, sürekli mutsuzluğa sürükleyen bir durum içindeysen, yani kalbinde sevgisini sök atmak değil. Hani ilişki toksin bir ilişkiyse, toksik bir ilişkiyse, sürekli yıpranıyorsanız bazen gitmek gerçekten çok önemlidir. İletişim ve sanatla bağlantılı önemli bir yaşam amacın var. Lütfen güvensizliklerin seni engellemesine izin verme. Ben sana yardım edeceğim diyor Baş Melek Cebrail. Güven, kendinize güvenmelisiniz. Yani siz diyor ki aslında, hani bakın burada da mesela vazgeçme, ilerle diyor. İstediğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak. Farkında olmadan sevineceksin. Şunları da okuyayım, hepsini birlikte yorumlayayım. Aile, sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir ve işaretleri fark et.
Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de, farkındalığını yüksek tut. Yani arkadaşlar bakın burada diyor ki hani bazen ilişkinizi evet çok seviyorsunuz, emek veriyorsunuz, vazgeçemiyorsunuz ama ne olursa olsun kendinize en azından bir şans tanı diyor. Yani kopamadığınızı düşündüğünüz bir durum yaşıyorsanız hani ilişkide madem hep mesela fedakarlık öyle bir durumda çıktı zaten, fedakarlığı yapan hep sizseniz artık geri çekilip hani artık duygunuzu da sevginizi de iyi niyetinizi de geri çekip kendinizi hani bitecekse bitsin kabullenişine geçip bakalım bu insan benim için neler yapacak? Ben bir geri çekileyim, seyredeyim. Yani burada vazgeçme dediği şey hani ondan vazgeçmen, onu sevmekten ya da umudundan vazgeç demiyor. Hayatını ihmal etmeden, hayatında hani mesela o bir adım atıyor, siz 10 adım atıyorsanız bu zaten ilişkinin dengesini bozar. Bir kere bu ilişkide şans var ve adalet emin olun sizin yönünüzde işleyecek. O kişinin tarafından haksızlığa uğradıysanız zaten bu tecelli edecek. Bu konuda rahat olun. Son günlerde bu adalet bakın çok fazla. İnanın bu ara sistem yani bu adalet, ilahi adalet tıkır tıkır dediğim gibi işliyor ve ne olursa olsun korkularını, güvensizliklerini tamamen geride bırak, cesur ol ve sana sunulan işaretleri fark ederek evet sevdiğin insandan kalben, duygundan vazgeçme, umudundan vazgeçme. Ama artık yaptığın fedakarlıklar ve ilişkideki sürekli hep senden giden durumları bırak. Ve ne olursa olsun seni duygusal yönden veya o kişinin etkileri tamamen böyle hani bir etki altında bırakmadan ilerle. Kendini bu konuda engelleme ve kısıtlama diyor. Peki ben şunu şeyi merak ettim. Siz gerçekten bunu yaptığınızda, yani artık hani kendinizi geri çektiğinizde ne olabilirmiş sonrasında aklınızdaki kişi tarafından, bunu merak ettim. Tılsım sekizlisi, kupa onlusu, bir kart daha alacağım. Kılıç şövalyesi. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bakın siz gerçekten bu insandan şöyle yapalım. Kendinizi, enerjinizi geri çektiğinizde biraz kendinizi daha hani artık ben yapacağımı yaptım bakalım o da yapsın deyip kendinizi geri çektiğinizde ne yapacak? Artık o emek verecek. Artık o çabalayacak, uğraşacak. Neden? Sizi kaybetmemek, sizinle şu hayatı mutlu sona ulaşabilmek için bunu yapacak.
Çabalayacak, uğraşacak. Bazen inişler çıkışlar olacak ama bir eylem durumu olacak arkadaşlar bu konuda. En azından sizinle mutlu bir sona ulaşabilmek için. Bakın siz gittiğinizde ya da siz kendinizi ondan geri çektiğinizde, bu geri çekme dediğim fiziksel değil sadece, enerji olarak da. Hani zannetmeyin ki bitiriyor. Bitirmeyecek. Tam tersi artık o fedakarlık yapıp o yıpranacak, o çabalayacak ve emek verecek. Sonrasında da o mutlu hayatı sizinle ulaşabilmek için o emeği verecek. Yani bu kişinin hani yani kimse sonuçta doğuştan hani kötü doğmuyor biliyorsunuz ki. Herkese yani iyi bir yön vardır. Aklınızdaki insana güvenme konusunda ya da sizin için doğru kişi olması konusunda da tabii ki onda sıkıntıları var. Ama bunu düzeltmek, bunu değiştirmek de inanın sizin artık tavırlarınız ve enerjilerinizde de çok önemli. Yani kısacası arkadaşlar bu insana güvenebilir misiniz? Sizin için doğru kişi mi? Eğer siz isterseniz evet, bu insan sizin için doğru bir kişi olacak. Çünkü çok büyük boşluklar yaşayıp yanlışlar yapmış ve onu düzeltecek kişi yine sizin enerjiniz. Hadi bakalım son olarak da aklınızdaki insan, kalbinizdeki insan size ne söylemek istiyor? Kalbiyle, zihniyle ve genel olarak size söylemek isteyip söyleyemediği neler varmış? En doğru şekilde alalım gerçek enerjilerle. Henüz hazır değilim. İyileşmek için zamana ihtiyacım var. Evet, onu iyileştirecek gerçekten sizsiniz. Onun da kendini toparlamaya ihtiyacı var. Gururum ve egom bizi yoldan çıkardı. Vallahi doğru. Aramızdaki bu mesafeden nefret ediyorum. İyi hissettirmiyor. Aramızdaki engelleri aşabilir miyiz diye soruyor bakın. Seni değiştirmeye çalıştım. Sonra yeri doldurulamaz olduğunu anladım. Ay, kartı gösteremedim. Ve şimdi gittin. Bakar mısınız? Gidiş, gördünüz mü? Sizi değiştirmeye çalıştı. Sonra da ne oldu? Yeri doldurulamaz bir kişi olduğunuzu fark etti ama sen gittin diyor. Çok doğru gerçekten. İşlerin böyle bitmesini istemedim. Keşke zamanda geri dönebilseydim. Alalım bakalım bir iki kart daha. Geçmiş hatalarımdan pişmanlık duyuyorum. Keşke bizim için bir şans daha olsaydı. Vallahi bayağı pişman. Bakın onu yola getirecek, onu düzeltecek yine inanın sizsiniz. Herkes değişir arkadaşlar, merak etmeyin. Kolay yönlendirildim ve gerçekleri doğru dürüst göremedim. Evet, çok doğru. Seninle konuşmayı özledim diyor. Ve son bir kart alıyorum. Bakalım son olarak ne söyleyeceksin?
Aşkla mücadele ediyorum ve onu ifade ediyorum. Bu durum bana kolay gelmiyor. Yani şu an aslında sana olan aşkla, sevgiyle bununla mücadele ediyorum. Çünkü vaktinde değerini, kıymetini bilemedim. Hatalar yaptım. Hep başkalarının sözlerine gittim. Gurur, ego, bencillik yaptım. Ama bu durum şu anda bana kolay gelmiyor diyor. Evet, çok güzel geldi bence. Yani arkadaşlar kısacası siz bakalım enerjinizi değiştirin. Her şeyin değişeceğini inanın göreceksiniz. Her şey değişiyor. Yani değişmeyen hiçbir şey yoktur bu hayatta. Yeter ki kendi bakış açımızı değiştirelim. Tüm güzellikleri sevgiyle alıp kabul edebiliriz. Size uymayan ve olumsuz olanları sevgiyle evrene iade edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Keyifli hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.